Merhaba sevgili dostlar, ben Mustafa Savaş. Şifalı otlar topluyorum. Eğer siz de şifalı otlar topluyorsanız, ormanda geziyorsanız ve stres atmak için de tabii çıkmışsanız mutlaka ama mutlaka karabaş otu görüyorsanız ve yoğun bir şekilde karabaş otu varsa hemen dibinde kekik de vardır. Yapmanız gereken tek şey yere çömelip inceleme yapmak ve böyle yoğun bir şekilde kekikleri görebilirsiniz. Bunlar tamamen organik, şifalı dağ kekiği diyoruz biz bunlara. Dağ kekiği. Çok böyle kocaman kocaman olmuyorlar. Böyle yerde bitiyorlar. Mis gibi kokuyor. Gerçekten çok harika. Bunun çayı çok şifalı. Kekik, dağ kekiğinin şifalarını internetten araştırabilirsiniz. Hemen zaten yanında karabaş otu var. Karabaş otu da İbn Sina'nın kitaplarında geçer. Beyin süpürgesi der. Beyin süpürgesi, yani beyin kılcal damarlarını dahi açtığı söyleniyor. Masmavi bir çayı var. Çok güzel aroması var. Ve bunun ikisinin arasında bir bağ olduğunu düşünüyorum ben. İkisini de karıştırarak içiyorum ben bazen. Normalde zaten keki her yerde kullanıyorsunuz, yemeklerde, çayda ve ormandayım böyle.